Selam millet. Selam millet, ben Göktuğ. Şimdi arkadaşım Saplar'la biraz kupa kasacağız.
Evet arkadaşlar, hepinize selamlar.
Arkadaşlar bu benim ilk videom. Beni tanımıyor olabilirsiniz. Neyse, hazır ver.
I dive, people stay alive.
Tamam, verdim.
Kanka biz bayağı iyi oynayacağız gibi.
Brawl Stars oyununu bilmeyenler olabilir.
Arkadaşlar Brawl Stars çok güzel oyun.
Let the saving begin!
Bir dakika bekler misiniz?
Eren öldürebilirler ya bizi.
Selam arkadaşlar, bir daha geldim.
Evet arkadaşlar.
Biz bayağı konuştuk da özel özel işte, anlarsınız.
Arkadaşlar bu arada benim adımı bilmeyenler olabilir. Benim adım Yeşilköylü.
Benim adım da Göktuğ Bulut.
Kırmızı verdiysek bana
Oha! Adamlar da nasıl? Adamlar da dört var. Nasıl öldüreyim?
ben de öldüm.
Tüh.
Geri çekilmedim.
I dive, people stay alive.
Hala çekiliyor. Allah! Lan nasıl atıyorsun? Oğlum sen beni hangi akla oyundan atıyorsun lan?
Göktuğ bir şey diyeceğim.
Ne?
Arkadaşlar bakın bu bir denemeydi, tamam mı? Bunu saymıyoruz, şimdi bastırıyoruz. Bir saniye. Benim savaşçılarımı Göktuğ size bir göstersin. 31 savaşçı var. Bu küfür olarak algılamayın arkadaşlar.
Resuscitation is my vocation.
Tamamen bir şeydi yani. Lakap.
Arkadaşlar bak şimdi şurada 10 seviyelik şeyi var işte, görüyorsunuz. Bunlar var böyle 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 böyle, anladınız siz.
Benim hesap iyi ya biraz.
He. Bende kaç karakter vardı ya? Unuttum, bir bakayım.
Ya ben bir bakayım, dur bekle. Savaşçılar. Kanka sende az karakter var ya. Yalnız arkadaşlar bu
16 arkadaşlar 16 karakterim var. Ama
Ama arkadaşlar bu onun babasının hesabı. Babasının hesabından çekebiliyor. Tabletinde 42 tane falan var. Zaten Brawl Stars çoğunlukla biliyorlar. Arkadaşlar bir de bizim yorumlarımıza gelip çirkin çirkin yorumlar atmayın.
Yani ben bilmiyorum, sevmiyorum öyle kişileri.
Bir şey söyleyeceğim. Bak izleyin böyle şu dini şuradan kulübe giriyorsunuz.
So many songs to sing, so much
O kulüpten
Evet arkadaşlar, kulübümüze de katılın.
joy to bring.
Kulübümüzün adını iyi açıklaması biraz komik.
arkadaşlar bir bakın. Bak şuradaki kulübe girdik. Şuradaki Godzilla var ya,
Gökte zaten bakıyorlar, ekrana bakıyorlar zaten. Neyin kafasını yaşıyorsun?
şuradaki Godzilla ne derler ona, kostümü böyle bayağı bas, bir bayağı bas, ne oluyor bir bakın. Baksana uyanıyor, kızıyor bize, uyandırma falan diyor. Neyse. Arkadaşlar şimdi de kendi hesabımı göstereyim, normal hesabımı.
Evet arkadaşlar.
Şuradan bir bakalım.
Gökçe normal hesabından oynayamıyor mu kanka?
You're welcome.
Oynayamıyorum. Bakın 44 karakterim var arkadaşlar.
Niye?
Bu babamın hesabı olduğu için pek bir şey yok.
Zaten adı da Biçer'in babası. Anladınız mı?
Biçer de benim.
Babamın adı da Biçer. Bunların hepsi Biçer ailesi.
Arkadaşlar kardeşimin adı da Biçer'in kardeşi.
Kardeşi de.
Bakın şuradaki savaşçılarına.
Nedir?
23 tane savaşçısı var. Cordelius'u 100 hediyesinden çıkardı. Zaten bazı ücretsiz olarak veriyor. Size gösteririm.
Arkadaşlar bak bende daha efsanevi karakter yok çocuk.
Cordelius çıkarmış demek istedi.
Evet. Hayır hayır. Adımı niye değiştireyim ben? Rengini değiştireceğim. Evet. Arkadaşlar benim en sevdiğim savaşçı Lorena Lawrie olduğu için her şeyim Lerine Lawrie. Profilim öyle, en sevdiğim savaşçım öyle, savaşçı kartım öyle.
Bakın harbiden öyle. Savaşçı kartı öyle. Savaş kartı öyle. Her şeyleri ve Lavri ya.
Çünkü arkadaşlar ben onu inanılmaz çıkartmak istiyordum. Ve oyun bana bedava 925 kredi verdi. Neyse ben bazen böyle konuşamıyorum. Şanslı karakterim o. <coughs> Pardon arkadaşlar, biraz hastayım bu aralar. Ne kadar konuştuk ya abi.
Arkadaşlar. Hadi artık oynayak ya.
Resuscitation is my
Look at my
Kanka
vocation.
fabulous wings.
Angela'nın mutasyonu çok iyi. 3 Birden atıyor Angelo'nun mutasyonunu.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben de Brock'un mutasyonu var, çift atıyor. Ben onu bir önceki Çınar'ın böyle videom olur şapşal dediği şeyde çıkarmıştım videoda.
Only a fool messes with my pool.
Kanka.
Ha?
Videoyu kessene.
Kesmedim. Bir keseyim mi? Arkadaşlar birazdan geliyorum. Arkadaşlar artık burada Yeşim ablanız yok çünkü anlarsınız yemek yiyorum.
I thirst for aid.
Arkadaşlar direkt mi saldırak yoksa öyle yavaş yavaş mı? Allah ekber. Direkt saldır.
I'm gonna have to lock you up. You just wouldn't listen.
Allahu ekber. Lan zıplama. Çık. Allahu ekber. Ne bak ya. Dur.
To the rescue! Daring diving dino defeats delinquent.
Hepsini yıkıyoruz be.
That's a felony!
Arkadaşlar kaç kaç kaç. Allahu ekber. Anne. Allah.
Time to make a splash. First aid
Nasıl ya? Diamond, diamond, dynamite.
I thirst for aid. Feel my bloated.
Allahu ekber. Ah be. Neyse arkadaşlar şimdi çok hesaplaşma oynayak.
I dive, people stay alive.
Ben bayağı hesaplaşma seviyorum da. Arkadaşlar fazla olmasın bu video. O kadar çekemeyiz. Bu maç bitsin kapatıyoruz artık.
Certified lifesaver.
Stupid suit!
Arkadaşlar, bu videoyu beğenenlere, abone olanlara ve bildirim açanlara inşallah bedava Crow versin. İnşallah. İnşallah Crow versin. Crow'un
Not to blow my own whistle, I'm awesome.
Arkadaşlar, dislike atanlara da versin ama onlar bence daha çok videomu beğenmişler işte. Beğeni atıyorlar. Neyse, herkes bu videoyu izleyen herkese ama herkese
Certified lifesaver!
Crow çıksın. Crow'un da her şeyi olsun sizde.
Resuscitation is my vocation.
Arkadaşlar, neyse, bu videonun da sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, yarın da size özel bir video gerekiyor. Size yapacağım o yüzden. Merak etmeyin, sizi çok önemsiyorum. Şunları da açak kapatalım.
Super rare.
Arkadaşlar, yarın görüşmek üzere. İşte kapatıyorum. Görüşürüz.